Bu bölümde sizlere internetin şekillenmesinde ve özgür bilgi akışının savunulmasında büyük rol oynamış bir isimden, Aaron Swartz'tan bahsedeceğiz. Aaron, bir yandan teknoloji dünyasında devrim yaratan girişimci ve programcı kimliğiyle tanınırken, diğer yandan etik, bilgiye erişim hakkı ve dijital özgürlük konularında verdiği mücadeleyle tarihe geçti. Hayatı boyunca internetin özgür kalması için çalıştı ve bu mücadelesi onu bir internet kahramanı olarak ölümsüzleştirdi. Şimdi onun hayatına, başarılarına ve bıraktığı mirasa daha yakından bakacağız. Aaron Swartz her ne kadar genç yaşta aramızdan ayrılmış olsa da bıraktığı miras onun yaşadığı süreden çok daha uzun süre etkisini sürdürecek. Onun cesur mücadelesi bilgiye erişim hakkı konusunda hala ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Aaron Swartz, özgürlüğün ve bilginin herkesin hakkı olduğuna inanan bir vizyonerdi. Onun hikayesi bize inovasyonun, cesaretin ve azmin neler yapabileceğini gösteriyor. Bu hikayeyi anlatmak, Aaron'ın mücadelesine olan saygımızın bir göstergesidir ve onun mirasını gelecek nesillere aktarmanın önemini vurguluyor. Aaron, sekiz Kasım bin dokuz yüz seksen altıda Chicago, Illinois'de dünyaya geldi ve daha çocuk yaşlardan itibaren teknolojiye olan ilgisiyle çevresindekileri şaşırtmaya başladı. Bilgisayar dünyasına olan tutkusu onu daha küçük yaşlarda büyük işler başarmaya yöneltti. Henüz on üç yaşında internet kullanıcılarının içerikleri daha kolay ve düzenli bir şekilde takip etmelerini sağlayan R S S besleme teknolojisinin geliştirilmesine önemli katkılarda bulundu. Bu genç yaşta elde ettiği başarı, onun ileri görüşlü ve sıra dışı bir yetenek olduğunu gösteriyordu. Aaron'un teknolojiye olan bu derin ilgisi sadece bir yazılım geliştirme merakından ibaret değildi. Onun hayata bakış açısı, interneti özgür ve herkesin erişimine açık bir bilgi kaynağı olarak görmesini sağladı. İnterneti, bilgiyi demokratikleştiren bir araç olarak değerlendiriyor ve bilgiye erişimin bir ayrıcalık değil, evrensel bir hak olması gerektiğine inanıyordu. O, bu inançlarını ve ilkelerini hayata geçirmek için birçok önemli projede yer aldı. Henüz genç bir yetişkinken Reddit'in kurucu ortaklarından biri oldu ve bu platformun internetin en popüler ve etkili sosyal paylaşım sitelerinden biri haline gelmesine katkıda bulundu. Ancak Aaron için teknoloji dünyasında başarılı olmak yeterli değildi. O, teknolojiyi toplumsal değişim için bir araç olarak kullanmak istiyordu. Bu doğrultuda bilgiye erişimi kolaylaştıran Creative Commons gibi projelere aktif olarak katıldı ve bu projelerin başarısında kilit rol oynadı.
Creative Commons, telif hakları konusunda daha esnek lisans seçenekleri sunarak içerik oluşturucuların eserlerini daha geniş kitlelere ulaştırmalarına ve bilgiyi daha özgür bir şekilde paylaşmalarına olanak tanıdı. Ancak Aaron'un hikayesi başarılarla dolu bir yolculuktan ibaret değildi. Bilginin özgürce paylaşılması gerektiğine olan inancı, onu zaman zaman büyük zorluklarla ve baskılarla karşı karşıya getirdi. Hayatı boyunca en çok önemsediği konulardan biri, akademik bilgiye herkesin erişebilmesi için mücadele etmekti. Bu nedenle birçok akademik makalenin ve araştırmanın ücretli erişim gerektiren JSTOR gibi platformlardan özgürce erişilebilir hale getirilmesi için çalışmalar yürüttü. Bu hareketi onun hükümetle ve yargı sistemiyle çatışmasına yol açtı. Aaron Swartz'ın JSTOR olayı, onun bilgiye erişim ve paylaşım konusundaki güçlü inançlarından kaynaklanan bir durumdur. JSTOR, akademik makaleler ve araştırma belgeleri içeren bir dijital kütüphane platformudur ve bu içeriklere genellikle üniversiteler veya abonelik ücreti ödeyen kişiler erişebilir. Swartz, bilginin tüm insanlığa açık olması gerektiğine inanıyordu ve akademik makalelerin ücretli erişimle sınırlandırılmasına karşı çıkıyordu. iki bin on yılında Swartz, Massachusetts Institute of Technology kampüsüne giderek M I T'nin ağına bağlandı ve JSTOR'dan büyük miktarda akademik makaleyi topluca indirip kamuya ücretsiz olarak sunmayı planladı. Bu eylemi bilgiye herkesin erişimini sağlama amacıyla gerçekleştirdi, ancak bu hareketi yasaları ihlal ettiği gerekçesiyle ciddi sonuçlar doğurdu. Hükümet, Aaron'a karşı bilgisayar dolandırıcılığı ve yasa dışı veri indirme suçlamalarıyla dava açtı ve bu dava onun üzerine büyük bir hukuki ve psikolojik baskı oluşturdu. Kendisi büyük bir para cezası ve uzun süreli hapis cezası ile karşı karşıya kaldı. Bu ağır yasal süreç, Swartz'ın yaşamında derin bir etki bıraktı ve sonunda trajik bir şekilde hayatını kaybetmesine yol açtı. Bu olay, bilgiye erişim hakları, telif hakları ve internet özgürlüğü konularında büyük bir tartışma başlattı. Amerikan hükümeti Aaron'u ağır suçlamalarla yargıladı ve bu süreç boyunca Aaron büyük bir psikolojik baskı altına alındı. Ancak o, inandığı değerlerden asla vazgeçmedi. Ne yazık ki bu mücadelesi onun hayatını trajik bir şekilde sonlandırmasına neden oldu. Aaron Swartz, on bir Ocak iki bin on üçte sadece yirmi altı yaşında hayata veda etti. Ancak geride bıraktığı miras bugün hala internet özgürlüğü ve bilgiye erişim mücadelesinde yol gösterici bir ışık olarak parlamaya devam ediyor.
Aaron Swartz sadece bir programcı değildi. Aynı zamanda internetin nasıl daha özgür, daha demokratik ve daha erişilebilir bir yer haline gelebileceği konusunda derin bir vizyona sahipti. Onun geliştirdiği teknolojiler ve başlattığı girişimler günümüz dijital dünyasında hala büyük önem taşıyor. Aaron sadece R S S beslemeleri gibi teknik yeniliklerle sınırlı kalmadı. Reddit gibi internetin en büyük topluluk platformlarından birinin kurulmasında yer aldı. Ayrıca bilginin serbestçe paylaşılmasını savunan ve telif hakları yasalarını daha esnek hale getiren Creative Commons lisanslarının geliştirilmesine katkıda bulundu. Swartz'ın çalışmaları, teknolojinin toplumsal bir dönüşüm aracı olabileceğini gösterdi ve internetin bir bilgi kaynağı olmasının ötesinde bir insan hakkı olarak görülmesi gerektiğini savundu. Bu inanç, onun hayatının her anına damgasını vurdu ve onu bir internet kahramanı olarak anmamıza sebep oldu. Eğer bu tür hikayeler ilginizi çekiyorsa, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde başka bir ilham verici hikayeyle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.